Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için öylesine lezzetli, öylesine dışları çıtır çıtır boşnak börekleri hazırladım ki bir sefer denedikten sonra vazgeçemeyeceğiniz bu börekleri kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir karıştırma kabına 5 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuzu alalım ve yanımıza bir miktar ılık su alalım ve azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Ve çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamuru yaklaşık 10 dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra üzerine bir streç film kapatalım ve yaklaşık 15 dakika kadar hamuru dinlenmesi için bırakalım. Hamur dinlendikten sonra tezgahın üzerine bir miktar nişasta serpelim ve hamuru tezgahın üzerine alalım. Ve bir bıçak yardımıyla hamuru 8 eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra hamurları bir kenara alalım. Yanımıza biraz nişasta alıp her bir hamuru sırasıyla üzerlerine nişasta serperek küçük yuvarlaklar şeklinde açtıralım. Hamurları açtırırken isterseniz un da kullanabilirsiniz. Ama nişastayla açılan börekler hem daha lezzetli hem daha kıyır kıyır oluyor. Açtırdığımız hamurun üzerine çok az miktarda nişasta serpelim ve kenara alalım. Ve diğer hamurları da açtırıp üst üste yerleştirelim.
Yaklaşık yarım su bardağı kadar eritilmiş tereyağı ve yarım su bardağı kadar sıvı yağı karıştıralım ve bir tepsinin alt tarafını yağlayalım. Ve hazırladığımız hamurların her birini sırasıyla aralarını yağlayarak tepsinin içerisine yerleştirelim. Eğer aralarını iyi yağlamazsanız hamurlar birbirine yapışır, tekrar kaldıramazsınız. Her bir hamurun aralarını yağlayarak tepsiye yerleştirdikten sonra tepsinin üzerine bir streç film kapatalım ve yaklaşık yarım saat kadar yağın hamurları yumuşatması için bırakalım. Böreklerin içerisine yerleştireceğimiz patatesli harcı için bir miktar patatesi yumuşayıncaya kadar haşlayalım ve daha sonra kabuklarını soyup üzerine bir çatalla bastırıp püre haline getirelim. Bir tavanın içerisine yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağı, bir miktar tereyağı ve bir adet büyük boy ince doğranmış soğanı alalım ve soğanlar kavruluncaya kadar kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra bir miktar tuz, karabiber, kırmızı biber ve bir yemek kaşığı salçayı da ilave edelim ve 3-4 dakika kadar bu şekilde kavuralım. Ve en son olarak hazırlayıp püre haline getirdiğimiz patatesleri de içerisine ekleyelim. Bir miktar karıştıralım ve ocağın altını kapatıp harcı soğuması için bırakalım. Hamurlar dinlenip iyice yumuşadıktan sonra her bir hamuru sırasıyla tezgahın üzerinde elimizle çok yavaş bir şekilde çektirerek açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım. Hamur çok yumuşadığı için elimizle çekiştirerek kolaylıkla açılacaktır.
Hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra kenarlarından hamuru içe doğru katlayalım ve üzerine hazırladığımız patatesli harçtan yerleştirelim. Ve hamuru yukarıdan aşağıya doğru rulo şeklinde saralım. Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine koyalım. Ve bir bıçak yardımıyla hamurları dilimlere ayıralım ve üzerine bir miktar sıvı yağ sürüp 180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Börekler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. O kadar dışları çıtır çıtır, o kadar lezzetli börekler oldular ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.